Hello sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Türkiye'nin boş yapmadan hıp hızlı mevzuya giren kanalına hoş geldiniz. Diyelim ki yarın bir sınavımız var ve bu sınava pek de çalışamadık. Nasıl çok iyi sonuçlar alırız? Hatta abartalım birazcık. yüz alırız. Taktiklerini vereceğim. Başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu da uzatmayı düşünmüyorum. Yarın sınavınız var. Şu abone olma işleri de bir an önce halledin. Başlayalım. bir. Açık uçlu sınavlarda bombalama taktiğini kullanacağız. Bu çok önemli. Özellikle gençlerin birçoğunun yazı yazmayı sevmediğini, nefret ettiğini biliyorum. Ve bunu aslında sadece bilen kişi ben değilim. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle konuşma sınavı, yazma sınavı vesaire gibi şeylere artık önem vermeye başlaması işte tam da bu yüzden. Yani kısacası öğretmenleriniz açık uçlu sınavlarda bildiğiniz şeylere en kısa şekilde cevap vermenizi istemiyor. Yani kısaca öğretmenleriniz açık uçlu sınavlardaki sorularınızı olabildiğince güzel, uzun bir şekilde yazmaya gayret ediniz. Gerekirse bu konunun etrafındaki başka konulardan bahsederek de bunu yapınız. Yani bildiğinizi gösteriniz. Buna ben bombalama taktiği diyorum. Bombalama taktiği arkadaşlar olaydan aslında dolaylı yoldan bahsetmeye de bağlı. Belki bunu matematikte yapmanız çok zor olacaktır. Ama özellikle mesela inkılap tarihinde bunu çok güzel yapabilirsiniz. Diyelim ki Kurtuluş Savaşı ile alakalı bir problem yaşadınız. Bu soruyla alakalı bir şeyler biliyorsunuz ama söyleyeceğiniz şey birkaç taneden ibaret. O zaman ne yapacaksınız biliyor musunuz? Osmanlı'nın son zamanlardaki durumunu ele alacaksınız. Birinci Dünya Savaşı'ndan bahsedeceksiniz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonundan birazcık bahsedeceksiniz. Sonra işte buradaki kurtuluş mücadelesine değinerek işte burada size verilen o boşluğu tam olarak doldurarak sonucunu da belirterek bildiğinizi hocaya da göstermiş olacaksınız. Bazı arkadaşlar bu konuda dünya işte şu kadar milyar yıl önce güneşten kopmuştu diye cümleye giriyor. Tabi bu kadar da saçma sapan şeylerden başlayarak olaya müdahil olmamak lazım, bunu söyleyeyim. Gelelim bugünden itibaren ne yapacağımıza. Öncelikle arkadaşlar bir konu anlatımı yapmamız gerekiyor. Yarın sınavımız diyelim ki İngilizceden toplamda beş tane üniteden sorumluyuz. Hemen o üniteyle alakalı hızlı bir şekilde konu anlatımı yapacağız. Bakın zaten bu konuları biz daha önce duymuştuk. Sıfırdan yapmıyoruz bunu, tamam mı? Bu çok önemli. Olabildiğince konuları ilk bir saate sığdırmaya çalışın. Artık nasıl sığdıracaksınız buna kendiniz karar verin. Ben bu konuda olsaydım ne yapardım? Tonguç Akademi'nin YouTube'da işte örnek veriyorum İngilizce ile alakalı yazılıya hazırlık kamplarını açardım. Bunları da izlerken hızlı bir şekilde güzelce not almaya çalışırdım. Bu notları aldık, tamamladık ve ardından ikinci faza geçiyoruz. Bir saate sığdırdığımız bu not alma çalışmalarıyla konu tekrarımızı hallettik. Şimdi soru çözümlerine geçiyoruz. Kaç tane üniteden sorumluyduk? Diyelim ki İngilizce'de beş tane ünite var. Arkadaşlar birer tane yetiştirebiliyorsak ikişer tane test çözerek bu şekilde ilerlemeye çalışalım. Bazen test çözmek de açık uçlu soruları da cevaplandırma noktasındaki kabiliyetimizi artıracak. Çünkü konuya tam olarak vakıf oluruz. Test çözerek de konuyu öğrenebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir saat konu anlatımı yapmıştık. Bir saat soru çözümü yapalım. Belki bu bir buçuk saate kadar da uzayabilir. Ve son olarak arkadaşlar son oturum notları son bir kez tekrar etmek, yanlışlarımızı da öğreniyor olmak. Burada ortalama yarım saatlik kırk dakikalık bir zaman diliminde bitirebilirsiniz. Ve böylece olay sizin için müthiş bir şekilde çözülmüş olur. Yarın hangi yazılınız var? Hangi taktikleri kullanıyorsunuz? Arkadaşlarınıza ilham vermek için bunları da aşağıya yazın. Kendinize iyi bakın. Öpüldünüz. Bye.